Abi mevzu tamamdır. Kız kurtulduğunu zannediyor. Yakında paramıza kavuşacağız. Sonra kızın icabına bakacağız. Sen hiç kafanı yorma. Selametle abi. Başım gözüm üstüne. Ya hadi oğlum yürü ya. Timur'a çok yakın bir konumdasın. Kimlerle konuştu, nereye gitti, kimleri misafir etti... ...hepsini öğrenebilecek, kesin deliller elde edebilecek konudasın. Bak senden kolay bir şey istemediğimizin farkındayım. Tehlike çok büyük. Ama bize yardım edebilecek tek kişi sensin. Ne diyorsun Adem? Bizimle bu işte var mısın? Varım. Sen bizim içerideki gözümüz kulağımızsın. Bundan böyle. Ne gerekiyorsa yapacağım. Timur Bey. Adem. Yasemin kaçırıldı. Bravo! Bravo! Ya ne aksiyondu be! Hollywood gelsin, Kunduzi'den adam kaçırma dersi alsın. <laughs> Ama Yasemin Hanım'ın aklını da teslim edelim. O fedayı atlattığın çok iyi oldu. Vallahi yanında olsaydı çok zorluk çekecektik. Şimdi fedayı out, Kunduzi in. Who the fedayı ulan? Arkadaşlar Yasemin Hanım'ın telefonunu aldık mı? Sonra yer tespiti falan başımız ağrımasın. Aldık abi çıkarttık, kartı kırıp attık. İşte ekip bu. Ekip bu, ensemble bu, helal olsun. Vallahi şu paralar bir gelsin, ücretinize ek size birer çeyrek altın da benden. Buyurun Yasemin Hanım, buyurun. Buyurun Yasemin Hanım. Ya sen de hemen gevşeme. Ne olacağını bile bilmiyoruz. Timur ödeyecek mi ödemeyecek mi belli değil. Ödeyecek. Eğer seni seviyorsa tıpış tıpış gelecek, drink ödeyecek. Paramızı aldıktan sonra da herkes kendi yoluna. Kunduzi turizm, hayırlı yolculuklar diler. Devam ki. Buyurun ya Hanım, lütfen. Taşızatları getirelim arkadaşlar. Yasemin Hanım'ı bekletmeyelim. Ön taraf sakın boş tamam. bırakmayın. Riva'yı boş bırakmadın değil mi? Merak etmeyin. Dünden beri en güvendiğim iki adamım orada. Timur sen iyi misin? Boş ver bir şimdi. Adem nerede? Birazdan burada olur. Tersanedeki korumaları da çağırdık. Güvenliği arttırıyoruz. Bu saatten sonra çağırsanız ne olur? Olan oldu. Adem gelir gelmez yanıma gönderin. Tabi Timur Bey. Merak etme. Sağ salim dönecek eve. Abi şimdi sana Yasemin'in numarasını atacağım. Ayhan'a söyler misin konum tespiti yapsın. Sen gönder, hallederiz. Tamam, atıyorum abi, atıyorum. Kimin yüzünü görebildin mi? Belki oradan bir ipucu bulabilirsek. Baba. Adam. Baba yaralısın sen. Tamam geç, yok Baba panik ne yani. demek yok bir şey yaralısın? Doktora yap. gittin mi? Yasemin nerede? Kaza, kaza, mı yaptınız? Ne oldu baba? Yasemin kaçırıldı. <laughs> Adem, Adem yanınızda değil miydi? Neredeydi? Evlat er şeytan! Baba! Şş, tamam üstüne gitme gergin zaten. Halledeceğiz. Halledeceğiz. Yeni bir haber var mı? Ya, ya, ya Yasemin Hanım'a ya bir şey olursa. Sakin. sakin ol. Elini ayağı titriyor. <laughs> Hadi sen git mutfağa. Ben bunları buraları çabuklarım. Babacığım tamam biraz sakinleş. Lütfen biraz sakinleş. Yok sus. sus! Umur, Gökçe, Haklı adamlar aradığında ne gerekiyorsa yaparız. Tamam mı? Ne oldu? Haber mi geldi baba? Haber, haber mi geldi? Timur Bey içeride seni bekliyor. Nasıl olmuş? Yaralama var mı? Bilmiyorum. Kalabalık var mıymış? Doğru düzgün bir şey anlatmadı. Seni sorup durdu. Girelim de öğreniriz. Timur Bey, Adem geldi. Adem, ne durumdayız? Aradılar mı? Gel benimle. Bekir burada kalın. O da annem gibi. Şşş, sakın aklına kötü kötü şeyler getirme tamam? Merak etme sağ Salim dönecek. Gökçe. Hocam videoyu görünce işin ciddiyetini idrak etmiştir. Hadi bekleyelim biraz sindirsin sonra ararız. Umarım. Gel seninle bir iddiaya girelim. Kocan parayı getirecek mi, getirmeyecek mi? Seni seviyor mu, sevmiyor mu? Bence seviyor. Timur'un sağ solu belli olmaz. Ya nedense bugün içimde çok pozitif bir his var. Yalnız kafamı karıştıran tek şey... ...hani meblağ biraz yüksektir ya. Parayı toparlamak zaman alacak. E, Timur Bey parayı getirene kadar mecbur seni burada ağırlayacağız. İstese o parayı bulacağından eminim. Yasemin. Git dışarı. Hemen. Bunlar ne? Beni ilgilendirmez. Ne demek beni ilgilendirmez? Neyin karşılığı bunlar? Yasemin, sana laf anlatacak değilim. Aklının ermediği işlere karışma. Bu konuyla ilgili de ağzından tek kelime bile çıkmasın. Geleceğinizi kimler biliyordu? Kimse. Sadece Yasemin'le ben. Plan bile yapmadık çıktık öyle sadece. O zaman nasıl... ...nasıl bu suya düşürdüler sizi? Bilmiyorum. Dinleniyor muyuz acaba? Arabada böcek falan olmasın. Belki. Bakarız ona. Devam edin. Yolu kestiler. Sonra Sonra adamlar arabadan çıkıp bize doğru yürümeye başlayınca ben hemen arabanın kapılarını kilitledim. Ama nasıl oldu bilmiyorum. Sanki Yasemin'in kapısının kilidi tutmadı. Açtılar kapıyı, çıkarttılar onu dışarı. Engel olmaya çalıştım. Adamlardan bir tanesini yaraladım ama sonra biri arkadan girip ensene vurup bayılttı beni. Neresinden yaraladınız? Ya da ağır mıydı? Bacağından galiba. Tamam. Bir soruşturalım. Belki gören olmuştur. Onlar olmalı. Timur Bey sakin olun. Yasemin. İnsanın güzeller güzeli karısını bu halde görmesi çok acı bir şey değil mi Timur Bey? Ama suç sizde. Biz adam gibi söyledik. Parayı getirin dedik. Dinlemediniz. E büyük sözü dinlemeyen sonuçlarına katlanır. Eğer Yasemin'in tek bir saçının teline zarar gelsin... ...seni kendi ellerimle öldürürüm. Duydun mu beni? Kendi ellerimle gebertirim. Bak hem terbiyesizsin... ...hem çok klişe konuşuyorsun. O dediklerimi yaparsan kimseye zarar gelmez. Otur kendine bir çay iç. Sakinleş. Kafanı toparla öyle konuşalım. On dakika yeter değil mi? O zaman arayıp sana ne istediğimi söyleyeceğim. Ha bak şimdi bir klişe de benden. Bu işe polisi karıştırırsan karının cesedini görürsün. <laughs> Haydi eyvallah. Timur Bey, Timur Bey sakin olun. Polise haber vermemiz lazım. Duymadım madem. Karının ölüsünü görürsün dedi. Gayet iyi duydum. Ama böyle bir şeyi polisten gizleyemeyiz. Polis yok. Ben bu filmi daha önce gördüm. Sonu iyi bitmiyor. Yaptığım hatayı tekrarlamam. O zaman tek çare kalıyor. Adamlara parayı vereceksiniz. Burayı verince serbest bırakacaklar mı? Hayır. Bırakmayacaklar. Yasemin Hanım'ı biz kurtaracağız.